Kırmızı mı? Tamam.
Yep.
Arkadaşlar selam. Amazon'da bugün ilk iş günüm. Cihat arkadaşımız bugün bana
Burada stop sign var.
Cihat arkadaşımız bugün bana şey yapacak. Trainer yapacak. Cihat, selam vermek ister misin?
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben arka plandayım. Dinleyici olarak.
Aynen. Cihat bana eğitim verecek. Ben zaten biliyorum ama şimdi depo değişti. Amazon Warehouse değişti. Sistem de biraz farklı. Bugün ilk gün olduğu için o bana yanımda eşlik edecek. Sonraki günler ben tek başımayım. Zaten bu Amazon'a işe başlarsanız her zaman fix. Kadın bana dedi ki stop sign'den önce bir dur, sonra bir daha dur dedi. İki kere dur dedi.
Tamam. Solda.
Nedenini sordum. Şeyden dedi. Uygulama hata vermesin diye yani. Violation vermesin.
Şu anda da violation yiyebilirsin, bilgin olsun.
Niye durdum ama?
Duruyorsun. Sonra 1, 2, 3 sayıp devam ediyorsun.
Ha, kısa, 3 saniyeden kısa oldu diye mi?
Ha, sol tarafa doğru kay bu
Araba solda benim, o yüzden bekliyorum. Bugün Alameda'da çalışacağız. Benim eski yaşadığım evin orada, semtte. Aurora yani. Zaten bu depo da şu an Aurora'da. Ben eskiden Commercial City var. Kuzeyden alıp 50 mil güneye Littleton'a gidiyordum. Oraya teslim ediyordum. Şu anki lokasyonum geçecek mi lan? Geçecek yol gerek mi?
Yok, düz devam et sen.
Öyle. Bu DSP farklı. Biraz daha rahat sizin DSP yalnız söyleyeyim. Bu DSP biraz daha rahat yani şey çok karışmıyorlar kanka. 40'ın altındayım. Bu sizin DSP biraz rahat. Şakalaşıyorlar falan konuşuyor. Bizim eski DSP ciddiydi bayağı. Hani böyle şakalaşma falan yok.
Hı.
E sen söyle, kaç ay oldu kanka sen çalışalı?
Benim burada çalışalı ya 4 ya da 5 ay olması lazım.
Memnun musun?
4-5 ay falan herhalde.
Memnun musun?
Memnunum. Herhangi bir problem falan yaşamadım. İster istemez her işe başladığında hataların falan oluyor. Bazı anladığın dediğim noktalarda anlaşamadığın noktalar oluyor. Ama günün sonunda onlar böyle ılımlı ve anlayışla karşılıyorlar. Ama senden de o hatanı çözmeni istiyorlar yani. Hani o anlayışın karşılığında. Onun haricinde Süreçten memnunum yani. Kimseyle bir şeyin yok böyle.
Bu işin zorluğu ne sence? En zorlandığın noktalar.
İşin zorluğu yani fiziksel olarak efor var yani bu işte. Yani paket durumuna göre, lokasyon durumuna göre, havanın durumuna göre değişiyor işin zorluğu veya kolaylığı. Onun haricinde hani yaptığın iş adrese paket teslim etmek.
Yılbaşında ben kendimi Noel Baba gibi hissediyordum. <laughs> Herkes hediye hediye götürüyor ya.
Ha,
Herkes hediye sipariş veriyor. Hediye götürüyorsun millete.
aynen.
Her yer kar kış böyle ama görsen böyle şeyler falan. Fire to pay, neydi onlar? Şömineler falan yanmış işte böyle.
Evet.
İçeride millet yılbaşı kutluyor. Ben gecenin 10'da akşam 10'da paket dağıtıyorum Noel Baba gibi.
<laughs> Evet. Ya iş güzel ve basit bir iş.
Değişik bir iş yani.
Sadece işin.
Aynen basit. Hata yapma şansı vermiyorsun. Uygulama zaten izin vermiyor.
Evet.
Mesela yanlış eve yanlış paket da verme şansın yok.
Evet. O açıdan.
Uygulama sana diyor ki bölgenin dışındasın, izin vermiyorum diyor. Ya da yanlış paket bırakabilirsin ama o zaman da şöyle oluyor. Sonradan aa paket nerede diyorsun. Ben mesela başıma geldi bir kere.
Evet.
223'e 224'e bırakmışım. 224'e de 223 bırakmışım. Hani evler şey olmuş.
Olabiliyor aynen.
Sonra ayıktım. Switch yaptım hemen. Ama onu hani ben arabaya binince ayıktım.
Evet.
Ama bunu bir yarım saat sonra şey yapsam o hata.
Hı hı.
Ama uygulama genelde size yardımcı oluyor. Çok hata yapma şansı vermiyor.
Evet. Evet.
Benim en çok zorlandığım nokta köpekler. Mesela şu an çalıştığımız bölge sanırım apartmanların çok yoğun olduğu bir bölge. Zaten nüfus olarak fakir mahallesi değil de nasıl diyeyim? Popülasyon yüksek, genelde çalışan kesim olduğu için evler ucuz. Apartman daireleri.
Hı hı.
Benim eski çalıştığım yer zengin mahallesi. Böyle bahçeli evler falan. Herkesin köpeği vardı ve o çok zorluyordu beni.
Lokasyona göre çok değişkenlik gösteriyor değil mi? Zorluk veya kolaylık.
Tabii canım, aynen. Zor oluyor. O köpekler de benim sıkıntım işte. Ben zaten fiziksel çalışma seven bir insanım. Ben yani şey vardır, götünde kurt var.
Evet.
<laughs> Ben o insanlardanım işte.
Aha.
Duramam ben, boş durmuyorum. Durmayacağım yine. Dün eğitimde nasıl bir saat ayakta dikildik. Nasıl sıkıldım ya. Bir yürüyesim falan geliyor benim. Uber de mesela çok güzel ama en çok zorlayan o oluyor benim. Çünkü bir şey yapmıyorsun, hareket etmiyorsun.
Evet. Bunda hem araba kullanıp hem aktif olduğun için
DoorDash'in gelişmiş hali bence bu. DoorDash'te çünkü yemek alıyorsun götür.
evet.
2 saat bekle. Bu DoorDash'in paketi 100 tane paket alıyorsun. 100 tane paket teslim ediyorsun. 2 saat.
Burada hacmin belli genelde. Ya yapacağın iş hacmi belli.
Bugün 171 paketimiz var. 129 ev, 70 tane stop var. Yani 70 stop dedim. Mesela bir mahalleye giriyorsunuz. 2-3 ev yan yana.
Hı hı.
Mesela bir daha arabayı park etmiyorsun. Bir stop'a gidiyorsun, bekliyorsun. Yan yana evlere teslim ediyorsun. Dedim ki 70 tane durak var. 129 ev, 170 paket. 171 paket var. 171 paket az bu arada, çok az. Muhtemelen biz bugün arayacağız. Paket var mı diye soracağız.
Evet. Bugün eğitim günü olduğu için arkadaşlar çok yükleme yapmadılar bize.
Aynen, biraz nazik davranmışlar.
Ama normalde en başlarda bireysel çalıştığında genelde 120 stop falan veriyorlar. %120 stop arası. Sonra birkaç hafta sonra o stoplar artmaya başlıyor. 140, 150, 160, 170, 180 böyle gidiyor genelde aldığın.
Stop neden önemli? Stop çünkü zaman kaybettiriyor. Hani bir yere park ediyorsun, duruyorsun. Şu anki yeri bilmiyorum ama park edeceğiniz yer de önemli. Yani gidip de yol kenarında park edemiyorsun <laughs> arabayı.
Evet.
Ticket yersin.
Aynen.
15 dakikalık iki mola hakkımız var. Onların parası ödeniyor.
Evet.
Öğlen bir istediğimiz zaman yine ama 12.30'da sanırım zorunlu var. Mandatory breakfast. Zorunlu yemek veriyor 12.30'da diye hatırlıyorum. Şu an nasıl olacak bilmiyorum.
İkiye kadar.
2'ye kadar mı?
Hı hı.
Mesela o molayı almazsanız sana zorla veriyor.
Aynen. Ya her türlü yarım saat mola vermek zorundasın.
Hani ben ve onun parası ödenmiyor diye hatırlıyorum.
Evet. Aynen.
İkinciden sol alayım aynen.
Yo bu şeritte kal baba.
Amazon Flex'ten konuşayım biz. Amazon Flex'in söyle.
Ha bir de bir şey eklemek istiyorum sürüşle alakalı. Pardon böldüm.
Yok, hatırlamaz.
Genelde Amazon senin böyle birinci daha yakın dönüşlerde olmanı istemiyor. Ama yol öyleyse yapacak bir şey yok. Ama genelde aynen.
Büyük araba kör nokta haklılar yani, mantıklı.
İkinci şeritte kalmanı istiyor genelde.
O büyük araba olduğu için doğru.
Öyle. Evet.
Kör nokta çünkü bisikletli bisikletli bir şey olur. Bir de solda gidersen bisikletli çıkabilir. Soldan geçebilir yayamaya.
Evet.
Bu daha güvenli.
Bir de burada solda kaldığında sağa dönüyorsun hep genelde şeye bağlandığın için dışta kalıyorsun.
Ha tamam, şu tarafa doğru veriyor.
O yüzden hep burada kalıyorlar.
Anladım. Anladım.
Ama düz gideceksen geçebilirsin yani. O da bir yapsın.
Burada sol yine kullanılabilir de downtown'da falan çalışıyorsan evet. Geniş almak her zaman daha avantajlı.
Evet.
Zaten bu söylemiyormuş. <laughs> Bu Google'ın navigasyonu söylüyor. Kanka elini ağrıdı mı telefon tutarken? Kusura bakma.
Vallahi öyle. Biraz sıkıntı yok.
Cihat sağ olsun bugün yardımcı olacağını söyledi bana video için. Ben de iki kişi tek hep ben daha önce video çektim. 4-5 tane videom var Amazon hakkında. Ama bir de hani Cihat'ın da fikirlerini paylaşmak istedim.
Hı hı. Valla sağda iş biraz daha farklı oluyor sıcağı sıcağına. Ama genel iş tanımı bir paketi bir adrese götürüyorsun.
Aynen.
Bir de tabii ister istemez çok fazla paketin olduğu için onları zamanında yetiştirmen gerekiyor. O önemli bir nokta yani. Hani böyle hani yürüyerek, takılarak, geze geze şey yapayım değil de biraz daha tempolu ve takip ederek.
Ya bizim eski yerde az paket olduğu için ben yavaş yavaş yaptım oluyordu. Hızlı yaptığım oluyordu. Hani dengeliyordum ben mesela.
Aynen dengeliyorsun işin içine öğrendikçe. Sağdan gireceğiz.
Sağdan mı?
Aha.
Emin misin kanka? Düz gösteriyor.
Aa düz gideceğiz pardon. Aha, ilk defa düz gidiyorum öyle diyeyim sana.
Bizim lokasyon farklı ya benim aynı şeyle gitmiyoruz, çalışmıyoruz.
Aa, evet.
Otomatik kapanmıyormuş şeyi.
Evet, bir de Amazon Flex'ten açtım. Ben şu an mesela Amazon Flex açtım. Amazon Flex için şöyle örnek vereyim. Mesela Amazon deposuna yakın yerlerde posta kodu girmeye çalışın. Bir saniye ses. Mesela Cihat'a da söyleyeceğim Amazon Flex açması için zip kodu. 80 532'den açtım ben ama çok uzak orası. Mesela buraya girsen, burada Amazon Flex varsa sizin burada bu depoda. Buranın zip kodunu gir ilk başta. Bir hafta bekle. Baktın bir iki hafta bekle açılmadı. 8532'ye gir.
Arkası oluyor öyle.
Ağır yükleri o yüzden işte yani ağırlar işte yere düştüğü zaman çok şey oluyor. Gürültü yapıyor.
Ha,
45 diyor. 40 dakika bir saat. Amazon Flex diyeceğim de ses gürültü var. Amazon Flex için dediğim gibi Amazon depolarına bakın. Amazon depolarına yakın zip kodlarına girmeye çalışın. O şekilde Amazon hesabınız açılabilir. 8532'den açtım ben Colorado'nun ama uzak. Kanka ben konuşuyorum, ses nasıl gidiyor bilmiyorum şu an.
evet.
İnşallah duyuluyordur. Senin tavsiye edeceğin ya da yönlendireceğin bir şey var mı yeni başlayacaklar veya Amazon işe girecekler için?
Ya vallahi bu tarz delivery işlerinde çalışıyorsan sabit bir yerde Amazon'da çalışmak daha mantıklı. Ya atıyorum ya Uber yapıyorsan ya DoorDash ya da diğer her neyse. Onlarda sürekli değişen durumlar var, süreçler var. Bir gün kazanabiliyorsun, bir gün kazanamıyorsun. Kendi aracınla yapıyorsun. Aracını delivery'de harcıyorsun, yakıt masrafına veriyorsun. Aracın arıza yapıyor, ona o kadar masraf ediyorsun falan. Hani çok da mantıklıya gelmiyor, bilmiyorum. Herkesin düşüncesi farklıdır bu konuda ama
Sen DoorDash yapıyordun değil mi?
ben her iş yaptım abi. Öyle diyeyim yani.
Her işi yaptın.
Hani ama sonra çok kısa bir dönem için yaptım o şeyi. O zamanlarda tabii SSN falan gelmediği için doğal olarak herkes gibi daha böyle
DoorDash. Motosiklet için bir şey diyeceğim.
motorla yapmıştım Arizona'dayken.
Durum böyle. O yüzden hani ben hem kendimi riske atmayayım hem aracımı riske atmayayım. Sonuçta burada araç binek, el ayak yani.
Burada aynen çünkü Türkiye gibi değil abi.
Yani aracına bir şey olduğunda arabayı tamam arkadaşım böyle uyguna falan alıyorsun bazı yerlerden ama evet, ama araban arıza yaptığında da bir o kadar arabaya masraf ediyorsun yani.
Ama mecbursun burada, arabasız bir şey yapamam ki. Sakat kalıyorsun. Sakat kalıyorsun. Direkt sakat kalıyorsun. Araban yoksa sakatsın abi burada.
Evet.
Çünkü burada metro yok, dolmuş yok, otobüs yok.
O yüzden
Otobüs var da hani 3 saatte gidiyor ya. Dayı ne yapacaksın? Düz git hadi.
bir tane daha geliyor ama.
Geçerim ben ya.
O yüzden burada altına minibüsünü, tırağını veriyor. Kazanacağın para gün sonunda belli. Saatliğin belli. O yüzden ha, a- aynen sigortan yapılıyor.
Ya güvence altındasın. Arabanız bir kere sigortalı.
Sigortan yapılıyor.
Kendi araban değil.
Evet.
Araba senin araban değil. Yıpranırsa yıpransın. Benzin yakıyorsun, mil yapıyorsun, derdi yok.
Sen sadece işçiliğini koyuyorsun ortaya, öyle diyeyim.
Aynen. Çok zor.
Ve genelde saatlik ücretleri eyaletten eyalete değişiyor ama burada Colorado eyaleti için
Ya bura için 22-28 arası diye vereyim ben rakam. Direkt rakam vereyim.
evet
Colorado'da bu iş 22-28 dolar arası. Mile High denen firmaya girersen 28 veriyor. Benim eski DFTS'im 22'di galiba. Burası 24 diye 24 veriyor.
23,5.
23,5. Amazon Flex yaparsanız 28 dolar veriyor ama kendi arabanız oluyor. Kendi araban yıpranıyor. Bir de dediğim gibi oraya gideceksin, hesabı 2 level yapıp buraya taşıman gerekiyor. O da bir proses, zor bir proses. 2 hafta Fort Collins'te çalışacaksınız 1-2 hafta. Sonra buraya taşıyacaksınız. Kolay bir şey değil. Kapandı mı direkt?
Yok, tutuyorum.
Sıcaktan kapanıyor bazen de. Zaten az kaldı, şimdi kapatırız. Kanka senin son söyleyeceğin bir şey var mı? Bunları kapatalım videoyu çünkü uzun olmasın. Zaten geldik lokasyona da. Bir dakika.
Yok, ben okeyim.
İyi arkadaşlar, ben böyle Cihat'la çalışırken bir gün bir video çekeyim dedim. Biraz gürültü var, kusura bakmayın arabadan. Şangur şungur çok ses geliyor. <laughs> İnşallah ses gelmiştir size. Bir Cihat'la video çekeyim dedim. Hazır ilk gün olduğu için. Çünkü bundan sonra günden tek başıma çalışacağım için bir sohbet etme şansımız yok.
Evet.
Kulaklığı takıyorsun, müzik dinliyorsun 10 saat boyunca, 8-10 saat.
Evet. Çok telefona bakma şansın da olmuyor yani açıkçası.
Biraz aynen yani arabadan çıkınca bakabiliyorsunuz da arabanın içindeyken yok ya da molada bakabiliyorsunuz.
Evet. Aynen.
Veya kulaklık olacak. Kulaklığa dokunup da falan açarsınız belki.
Evet.
Dediğim gibi hani kısıtlı kullanıyorsunuz telefonu.
Böyle iş güzel, işte bir sıkıntı yok. Dediği gibi bu arada Cihat'ın sabit iş olduğu için hani çok dalgalanma yok. Mesela ben ne yapacağım şimdi? Pazar, pazartesi, çarşamba, perşembe günleri aldım. Bugünler biliyorsunuz Uber'de ölü günler. Bugünler Uber yapamayacağım için buradan para yapacağım. Cuma, cumartesi de Uber'den para yapacağım. Çünkü cuma, cumartesi para yapıyoruz Uber'de. Diğer günler ölü. Yani yarı yarıya düşüyor. Ne oldu? Boş günlerimi o şekilde değerlendirmiş oldum. Dediğim gibi 24 saat 24 dolar, 23,5, 18-9 saat. Yani shift gün başına 200 dolar alıyor. Sallıyorum 4 gün aldın 800 dolar haftalık. İyi para. Değil mi? Güzel para yani.
Evet.
Bir de Uber'den yapsam bir 600'de güzel para yapar diye tahmin ediyorum. Bakalım ama hani dediği gibi Cihat'ın hani planlananla gerçekteki aynı olmayabiliyor. Ama DoorDash zaten bitti artık. DoorDash pek karlı bir şey de değil. Bir de bir gün bir gün tutmuyor abi. Bir gün kazanıyorsun, bir gün kazanmıyorsun. Bir de emek harcayıp da kazanmıyorsun yani. O yüzden bu iş okey. Tamam arkadaşlar, videoyu kapatalım. Ben Cihat'a teşekkür ederim video çektiği için.
Rica ederim. Ne demek.
Görüşürüz, bay bay.
Hoşça kal.